Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde H T M L dosyası nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Öncelikle kod yazdığımız ortamı açmamız ve isterseniz bir şeyler yazıp isterseniz boş bir şekilde Kontrol S veya dosya bölümünde save diyerek kaydetmemiz gerekiyor. Fakat kaydederken dosyamızın uzantısını nokta H T M L olarak belirtmemiz gerekiyor. Herhangi bir isim belirleyin. Nokta H T M L. Kaydettikten sonra programı kapatın ve tekrardan açın. Artık program H T M L olduğunu anlıyor ve entegre bir şekilde istediğinizi anında getiriyor. Tek yapmanız gereken kodu yazıp Enter'a basmak. Artık her şey hazır. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer H T M L'de bir kod yazacağınız zaman etiketi açtığınız zaman etiketi kapatmanız gerekir. H T M L yazmış, H T M L'i kapatmış. Head yazmış, head'i kapatmış. Body yazmış, body'yi kapatmış. Siz de hangi kodu yazarsanız yazın, açtığınız zaman o etiketi kapatmanız gerekir. Yoksa kodunuz çalışmaz veya çok karmaşık bir hal alır. Buna dikkat etmemiz gerekir. Bu derslik bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.